Merhaba. Öncelikle burada yer alan bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek isterim. Şöyle 4 saatlik bir BTC grafiğini açtığımız zaman daha önce de bahsettiğimiz şekilde hareket ettiğini, BTC'nin grafiğinin hareket ettiğini görüyorum. Geçenki videomda BTC'nin bir toparlanma evresinde olduğunu ve bu seviyelerin dip yapma çabasında olduğunu belirtmiştim. Tam da tahmin ettiğim gibi bu seviyelerin bize dip olduğunu ispatlarcasına işlemler gerçekleşti. Burada yer alan görüşlerimi ifade etmeden önce mutlaka diğer piyasa yatırımcılarını ve analizcilerini de takip ederim. Dinlediklerimin büyük çoğunluğu BTC piyasasında bu satışın devamının geleceğini ve bu seviyelerde tutunmanın gerçekleşmeyeceğini belirtmişlerdi. Fakat ben açıkçası bu görüşte değildim. Önceki videolarımda ne söylediğimi takip edebilirsiniz. Yine söylediğim gibi 44.500 seviyelerine burada önem arz etmekte ve karar aşamasını oluşturmakta. Şayet burası geçilip 50.000'li seviyelerin üstünde bir haftalık kapanış yapabilirse kaldığımız yerden yolumuza devam etmek açısından hiçbir sıkıntı olmayacağı kanaatindeyim. İşin bir de temel analiz boyutu var. Fakat benim yaptığım çalışma tamamen teknik analiz çalışması. Sizler BTC'den gelecek haberleri de kendi süzgecinizden geçirip teknik analizle birleştirerek yatırım yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Altcoin piyasasına baktığımız zaman da BTC hareketini destekleyen nitelikte yön yukarı gözükmekte. Şöyle 4 saatlik grafikte bir satış dalgası içinde olduğumuzu daha önceki videolarda söylemiştim. O satış dalgası kırıldı ve tekrar bir yukarı gidiş yönünde bir dalga var. Bu dalganın bizi demin de ifade ettiğim gibi 44.500 seviyelere getireceğini düşünmekteyim. Yani şu seviyeler bizim hedef seviyemiz olabilir. Yani buradan daha yukarı gitmez mi? Şöyle bir günlük grafiği de açalım. 4 saatlik bir RSI'ye bakalım. 62-63 seviyelerinde. Günlüğe bakalım.
Günlükte şurayı bir silersek, günlükte parabolik sarın yeşil olarak trendi oluşturduğunu görmekteyiz. Ve RSI'nin de 43 seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Buralar önemli. Şuraların kırılması, günlükte, haftalıkta üzerinde kapatmamız 49.000'in 50.000 civarında haftalıkta üstüne kapatmamız, kaldığımızda yukarı trende kaldığımız yerden yolumuza devam etmemiz anlamında. Bunun aksi bir şekilde hareket bizi dibin dibine bulma açısından bizi zorlayacaktır. Hani burası bir dip diyemiyoruz şu an. Ancak bunu söyleyebilmemiz için 50 binli seviyelerin geçilmesi lazım. Ve haftalık kapanışların yapması lazım. Ki yolumuza devam ettiğimizi söyleyebilirim. Ama pozisyon alma itibariyle kısa vadede hedef seviyem 44.500 olabilir. Yani bu tamamen bir öngörü. Gelmeyebilir de. Ama bu ifademi önceki videolarımda seyrederseniz 4 saatliği şöyle bir daha açayım. Şuranın, şuranın hatta şuranın hatta buraların üçlü dip şeklinde olabileceğini ifade etmiştim. Burada yine geldi. Burayı yine bir test etme durumu var. Yani sanki bir şöyle bir şey oluşturuyormuş gibi, çanak oluşturuyormuş gibi. Bu çanağın zirvesi tekrar hani 60.000 seviyesi tekrar olabilir. Aynı zamanda hani şeyde de bahsetmiştim, dalga teorisinde de bahsetmiştim. Eğer buralar geçilmezse bunun dalga teorisinde 5. dalgayı yapabileceğini ifade etmiştim. 1, 2, 3, 4 ve 5. dalga aşağıya doğru bir 5. dalga söz konusu olabileceğini söylemiştim. Evet. Şu anki yönümüz yukarıya doğru kısa vadede hedefim 44.500. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.